Yine Ramazan ayında çokça sorulan kan aldırmak, kan vermek, işte göz damlası gibi, kulak damlası gibi eylemlerin orucu bozup bozmadığı noktasında da sorular sorulmakta. Bu tür davranışlar oruca zarar vermez. Hasta bir hastalıktan dolayı problemi olan veya bir başka hastaya ihtiyacından dolayı kan vermeye ihtiyacı duyan kardeşlerimiz rahatlıkla kan verebilirler. Ancak Ramazan ayında oruçta biraz vücut zayıf düştüğü için biz genelde Ramazan ayında vücudun, insanın kendi bünyesinin zayıf düşmemesi için mecbur kalmadıkça kan verilmemesini tavsiye ediyoruz. Bu sadece sağlık açısındandır. Yoksa dini açıdan kan vermenin veya verilen kanı almanın herhangi bir oruca zararı yoktur. Yine göz damlası, kulak damlası da aynı hükümdedir. Oruca zarar vermez.